Cate Blanchett, Keanu Reeves, Keanu Reeves, daha sayayım mı? Yönetmen de bizim deli adam Sam Raimi olunca ortaya da zaten kötü bir filmin çıkması imkansız hale geliyor. Geçenlerde şöyle bir bakayım dedim ya, Sam Raimi'nin izlemediğim filmleri falan var mı da bir sürü karşıma film çıktı. Çünkü benim tarzım olmayan filmler de yapmış adam zamanında. Onlara hiç bakmamışım bile. Ama şöyle korku, gerilim türünde olanlar varsa aralarında şöyle cımbızla çekip bir ayırayım dedim. Onları bir izleyeyim dedim. Onlardan bir tanesi de Üçüncü Göz, The Gift isimli film karşıma çıktı. İşte az önce saymış olduğum isimler de bu filmin kadrosuna ait isimler. Filmi gerçekten çok beğendim. 2000 yapımı bir filmmiş. O yıllarda herhalde gözümden kaçmış olmalı diye düşünüyorum. Çünkü benim böyle biraz gençlik dönemlerime ait bir film bu. Neyse, er ya da geç bir şekilde her türlü güzel film benim önüme çıkacaktır. Benden korkukolikten kurtuluş yok. Mutlaka bulurum. Ne yapar eder izlerim. İşte bu sefer ben de size bu filmi anlatayım dedim. Dediğim gibi gerçekten keyifli, güzel bir filmdi. Bu arada katil kim tarzı filmleri seviyorsanız tam size göre bir film diyebilirim. Filmin korkutucu tarafları da var. İşte o dönemin bazı efektleri falan kullanılmış. Hani efektler falan da var filmde. Sam Raimi yaparsa zaten işin içinde de biraz fantastik öğeler de barındırıyorsa mutlaka Sam Raimi'ye has efektler olacaktır. Bu arada Sam Raimi'nin biliyorsunuz yine en meşhur filmlerinden bir tanesi Evil Dead, Kötü Ruh ya da Şeytanın Ölüsü. Türkçe ismi yer yer değişebiliyor. Bununla da bu filmle de ilgili bir video hazırlamayı düşünüyorum. En yakın zamanda Evil Dead filmiyle ilgili de bir video yapıp sizlere sunmak istiyorum bu videoyu. Bu arada benim en sevdiğim filmlerden bir tanesidir. Biraz size filmden bahsetmek istiyorum. Cate Blanchett'la Keanu Reeves'in oyunculuğu bu arada filmde inanılmaz uyumluydu birbirine. Hangi oyuncuyu daha çok beğendin diye soracak olursan bu filmde daha çok Keanu Reeves'i gözüme çarptı ve hemen adamın külliyatına baktım. Hangi filmlerde oynamış falan diye. Tabii izlediğim filmleri olmuş ama unutmuşum. Gerçekten oyunculuğu burada da çok iyiydi. Sanırım bundan sonra takip edeceğim oyunculardan bir tanesi olacak diye düşünüyorum. Dediğim gibi Cate Blanchett'la da aynı sahneleri paylaşıyorlar ve inanılmaz uyumlular. Keanu Reeves'e gelecek olursam Daha önce Keanu'yu hiç izlemediğim bir rolde izledim galiba. Yani hatırlamıyor da olabilirim ama böyle burada acayip hırçın, böyle nefret dolu bir adamı canlandırıyor. Çok öfkesine hakim olamayan, işte kadınları döven falan. Filmdeki amacı da senaryonun hedef şaşırtıp bir takım kişilerden şüphelenmemizi sağlıyor. İşte Keanu Reeves'in canlandırdığı karakter de bunlardan bir tanesi. Bu arada Agatha Christie kitaplarını eğer okuyorsanız bilirsiniz. Daha doğrusu sadece Agatha Christie kitaplarında değil, birçok polisiye romanda sürekli hedef şaşırtılır ve filmin ya da kitabın sonuna baktığın zaman işte katilin kim olduğunu gördüğünüzde bambaşka, yani hiç tahmin edemeyeceğiniz birisi çıkabilir. Bu filmde de ben filmin sonuna kadar paranoyak oldum diyebilirim. Çünkü hakikaten katilin kim, ya bir dakika, katil değil değil mi? Katil. Katilin kim olduğunu çözemedim ama yani ya şu olabilir, bu olabilir, o olabilir, kadın olabilir, çocuk olabilir, bilmem ne falan. Neredeyse bahçedeki kulübenin içinde yatan köpekten bile şüphelenecektim. Yani o kadar filmin sonuna kadar film gizemini koruyor. Hakikaten keyif aldım. Yani zaten böyle keyif alarak bazı filmleri anlatırken fark ediyorsunuzdur, gözlerim parlayarak anlatıyorum. Bu filmi beğendim. Umarım bu film gibi filmler karşıma çıkar. Şimdi filmde Cate Blanchett'ın canlandırdığı karakter medyum bir karakter ama kendisine falcı diye hitap edilmesinden hoşlanmayan bir karakter. İşte eşi ölmüş, 3 çocuğuyla birlikte kalmış ve hayatını biraz eşinin sigortasından gelen parayla, biraz da medyumluğuyla ilgili işte kendisine gelen müşterilerden elde ettiği işte bir takım ufak tefek paralar ya da hediyelerle hayatını idame ettiren bir kendi halinde bir kadın, bir kasabada yaşıyor ve herkes onu tanıyor o kasabada. Daha doğrusu işte kasabaları bilirsiniz bu tarz filmlerde herkes birbirini tanır falan. Ve bir süre sonra en yakın arkadaşlarından bir tanesinin birlikte olduğu kadın öldürülüyor ve bu kadın da medyum olduğu için katili, daha doğrusu olaylarla ilgili bir takım şeyleri görmeye başlıyor, hissediyor, görmeye başlıyor. Bir takım şeyler ona gözükmeye başlıyor. Yani hani ölen kişinin işte ruhu ona gözüküp belki de ondan yardım istiyor. Fakat şöyle bir durum var. Asla ve asla katilin yüzünü göremiyor. Dolayısıyla göremeyince de olay kendi açısından tam anlamıyla netliğe kavuşmuyor. Fakat mahkeme işte Keanu Reeves'in canlandırdığı karakterden şüphelenip, çünkü olaylar onun yaşamış olduğu bölgede meydana geliyor ve bu sefer o da çok sinirli, işte kadınlara şiddet uygulayan birisi olduğu için gözaltına alınıyor ve mahkemelik oluyor. Dolayısıyla da ondan şüpheleniyoruz. Ama bunun dışında sadece ondan mı şüphelenmeliyiz ya da gerçekten o mu yaptı? Başka şeylerden, başka kişilerden de mi şüphelenmeliyiz? İnsanın sürekli kafasını kurcalayan şeyler böyle bir anda ortaya çıkıyor. Olaylar hakkında bazı şeyleri görüp polise ipucu verdiği için, polis de bu tarz olaylara inanmadığı için bu sefer kadını da şüpheli olarak görüyorlar. Ve acaba asıl şüpheli, asıl katil kim? Filmin sonunda ortaya çıkıyor. Tabii ki devamını söylemeyeceğiz. Söyleyeyim mi? Söylüyorum. Yok, tamam, söylemiyorum. <laughs> Keyfi kaçmasın. Vallahi beni öldürürsünüz herhalde filmin sonunu söylersem. Film böyle. Çok keyifliydi. Herkese tavsiye ediyorum. Mutlaka izleyin. İzledikten sonra da eğer kanalıma abone olmadıysanız gelin kanalıma abone olun. Bir sürü korkukolik olalım. Korku filmlerini tartışalım. İşte birbirimize korku filmleri tavsiyelerinde bulunalım. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna da basarsanız ya da nasıl yapılıyor bilmiyorum ama videomu da paylaşırsanız çok sevinirim. Bir sonraki film anlatımında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hemen aklıma geldi. Hep böyle şeyleri son ana bırakıyorum. Instagram sayfamdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Yine Instagram'a giriyorsunuz. Korku Kolik diye arattığınız zaman karşınıza çıkacağım. Unutmayın, bir önceki videolarda da bahsetmiştim. Korku Kolik Instagram hesabım 2K ve 2L harfiyle yazılıyor. Hemen şuraya yazacağım zaten. Buradan bakıp Instagram'dan da arayabilirsiniz. Bir sonraki film anlatımına kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Korkuyla kalın.
I think somebody's gonna try and kill me.
Messing with the devil's gonna get you burned. The Gift.